NTV'ye Sorun Çalışma Hayatı programına hoş geldiniz. Her hafta olduğu gibi yine sizlerden gelen soruları yanıtlayacağız. Çalışma hayatı ve sosyal güvenlikle ilgili sorularınızı TOBB öğretim üyesi Profesör Doktor Cem Kılıç'la birlikte değerlendireceğiz ve cevaplayacağız. Hemen Ankara stüdyomuza dönelim. Bugün Ankara'da Cem hocamız. Hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba Benel, hoş bulduk.
Şimdi hocam, başlamadan önce sorulara en düşük emekli aylığına yapılacak zam konusunda bir gelişme var. Çünkü önemli bir toplantı yapılacak. Bu konuda bugün son dakika bilgileri geldi. Ekonomi yönetimi AK Parti yönetimiyle görüşecek. Toplantı yetişirse bugün, yetişmezse en geç yarın gerçekleştirilecek. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz, Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, AK Parti Genel Başkan Vekili Mustafa Elitaş ve AK Parti Grup Başkanı Abdullah Güler katılacak bu toplantıya. Şimdi burada emeklilere seyyanen değil, o mümkün gözükmüyor deniyor ama en düşük emekli aylığı olan 10 bin liranın yukarı çekilmesi konusunda bir istişare yapılacak. Ne dersiniz, nasıl değerlendirirsiniz?
Benel, geçen hafta yapmış olduğumuz programda bu konu aslında bize sorulduğunda ben tahmin olarak taban aylığın arttırılabileceğini ifade etmiştim hatırlarsan. Nitekim o yönde de gelişmeler oldu. Geçen gün hükümet sözcüsü bu konuda bir gelişme yaşanacağını ama henüz karar verilmediğini de ifade etmişti. O açıklamadan sonra tabii bu durumda olan emeklilerimizin gözü kulağı gelecek haberlerdeydi. İşte bu haberi de bugün aldık. Biraz önce ben de yine NTV'nin alt yazısında geçti. Yarın 15.30 diye geçiyor ama bugün de olabilir dedin. Bir toplantı gerçekleşecek. Burada Sayın Cevdet Yılmaz, Mehmet Şimşek ve AK Parti kurmayları bir araya gelerek taban aylığın belli bir düzeye gelmesi konusunda istişarede bulunacaklar. Senin de ifade ettiğin gibi seyyanen bir artış düşünülmüyor. Bunun özellikle maliyet etkisinin çok olacağı söyleniyor. Ama taban aylığın arttırılması bir gereklilikti ki bu gereklilik de işte bu toplantı neticesinde yerine gelmiş olacak. Çünkü yine hatırlarsın geçen hafta bu rakamlar açıklandığında ifade etmiştik. 10 bin liranın altında kök aylığı alanlar açısından hiç zam gelmeyecek. Bu bağlamda da bir mağduriyet yaşanacağını ifade etmiştik. Nitekim bir hesaplama yapmıştım ben. Rakam 7710 lira. Yani kök aylığı 7710 liraya kadar olanlar 24,73'lük son 6 aylık enflasyon farkı eklense bile maaşlarında bir değişiklik olmayacaktı. Yine 10.000 lirayla devam edeceklerdi. Hatta kök aylığı 9.610 liranın altında olanlar ise yine bu 24,73'ün altında bir zam alacaklardı. Tabii hal böyle olunca ve bu durumda olan 3,7 milyon emekli olunca hükümette taban aylığın arttırılması yönünde harekete geçmiş oldu. Umarım iyi bir rakam çıkar. Rakam konusunda herhangi bir şey söylemiyoruz. 12.500 diyen de var, 12.000 diyen de var ama onun üzerine ben hiç duymadım. İnşallah daha yüksek rakamlar tespit edilir ve özellikle düşük emekli aylığı alanlar açısından bir rahatlama yaşanılır. Ama ifade ettiğim gibi bu kök aylığı sorununu çözmek lazım. Bu her artış döneminde yaşanacak bir durum.
Evet.
Dolayısıyla burada belki de yarınki toplantıda ya da bu geceki toplantıda yapısal bir karar alınabilir.
Evet. Şimdi hocam Hakan Enes'in bir sorusu var. Asgari aylığa bir düzenleme olacak mı? Ne kadar olur diyor.
Hı hı.
Asgari aylıkla tabii emekli asgari aylığını kastediyorsa yanıtlamış olduk.
Evet.
Fakat asgari ücreti kastediyorsa bu konuda ne söyleyebiliriz?
Yanıtlamış olduk. Evet. Şimdi asgari ücret konusunda yine dün ve bugün yapılan açıklamalara bakıyorum. Hem AK Parti Grup Başkan Vekili hem de Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'ndan gelen açıklamalar asgari ücret düzeyinde herhangi bir değişikliğin olmayacağı yönünde. Yani burada kesinleşmiş bir karar var gibi gözüküyor. Yine biraz önce ifade ettim. Taban aylığı konusunda bu kadar kesin bir karar yoktu. En azından dile getirilmiyordu. Ama asgari ücret konusu sorulduğu zaman bu konuda kesin ve net yanıtlar alınıyor. Dolayısıyla asgari ücrette herhangi bir değişiklik olacağını şu an için düşünmüyorum.
Peki Ayşe Üstün'ün sorusuyla devam edelim o halde. Yıllık izinde eşim bir başka iş yerinde geçici çalıştı. İş yeri çıkışını vermiş, hakkımız yok mu diye soruyor.
Evet, izleyenimiz eşi için soruyor. Bir mağduriyet yaşıyorlar. Ama aslında bu mağduriyeti yaratan da izleyenimizin eşi. Çünkü anayasal bir hak bu hak, yani yıllık ücretli izin hakkı, dinlenme hakkı anayasanın hatta 50. maddesinde yer buluyor. Ve bu yıllık ücretli iznin temel gerekçesi ise kişinin o yıl yapmış olduğu çalışmalar karşılığında hem fikren hem de fiziken dinlenme ihtiyacı. İşverenler de bu yüzden veriyorlar. Çünkü daha verimli bir şekilde tekrar işe başlasın diye. Eğer bu dönemde çalışılıyorsa ve bu tespit edilirse burada iki durum söz konusu. Birincisi, işveren bu yıllık Ücretli izin parasını çalışandan geri isteyebilir. Onun hakkı, işverenin hakkı. Ve hatta şöyle bir husus da var ki bu durumu muhtemelen izleyenimiz yaşıyor. Bu durum, yani işçinin yapmış olduğu bu durum işverene sadakat borcu adını verdiğimiz borcu yaralıyor. Dolayısıyla sadakat borcunu yerine getirmemiş oluyor. Bu durumda da geçerli nedenle fesih yapabilir. Yani bunun anlamı da şu, çalışanın kıdem tazminatını ödeyerek hizmet akdini sonlandırabilir, işine son verebilir.
Evet, burada Ayşe Hanım'ın eşi o halde çok da haklı bir talepte bulunmuyor diyebiliriz.
Evet.
Yeşim Ünal'ın sorusu, anne ve babam vefat ettiler.
Bulunmuyor.
İkisi de emekli sandığı emeklisi, ikisinden de aylık bağlanabilir mi?
Yok, maalesef ikisinden de aylık alma imkanı yok. Ama şu var, anne ve babadan hangisinin aylığı daha yüksekse, emekli aylığı yüksekse onu tercih edebilir. Dolayısıyla tercihe bağlı bir durum ve sadece tek aylık alabilir. Bu durumda şunu da ifade edelim. İkisinden aylık bağlanmayacağı gibi kız çocuklarının özellikle bu emekli sandığına tabi durumlarda memur olmaması, emekli sandığı emeklisi olmaması ve evli olmaması koşulları ile yaş şartı aranmaksızın aylık almaları mümkün. Ama her iki aylığı birden alması mümkün değil. Sadece yüksek olanı tercih edecektir tabii ki. Yüksek olan aylığı tercih eder, bunu SGK'ya bildirir ve o aylık kendisine bağlanır.
Evet. Hadi Bey'in sorusu, Hadi İnal. 1968 doğumluymuş Hadi Bey. Ocak 1999 yılında tarım bağkuru yaptırdım. Şu anda 5700 günüm var. Ne zaman emekli olurum diye soruyor.
Şimdi Hadi Bey aslında burada gününü doldurdum diyor. Buradan şu anlaşılıyor. Yaş haddinden Bağkur'dan emekli olabilir. Bunun için koşullar ise 5400 prim günü ve 58 yaş koşulu. Şimdi 5700 gün olduğu için bir defa prim günü sıkıntısı yok. Sadece burada yaş koşulunu tamamlaması lazım. Şu an için 56 yaşında olduğundan dolayı 2 yıl sonra, yani 58 yaşında bundan sonra prim ödemese de Bağkur'dan yaş haddinden emekli olabilir.
Peki. Sezai Bey kıdem tazminatı tavanını sormuş Sezai Yurtal. Ne kadar oldu? Tekrar ne zaman artış olacak diyor.
Evet. Şimdi kıdem tazminatı tavanı aslında işte o gün, yani geçtiğimiz hafta programı yaptığımız gün 3 aşağı 5 yukarı belliydi Benel, ama tam bir rakam vermek de mümkün olmuyor. Çünkü Maliye Bakanlığı'nın, Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın hazırladığı bir genelge var. Bu genelgeye istinaden 2 ya da 3 gün sonra bu genelge yayınlanıyor ve kıdem tazminatı tavanı kuruşu kuruşuna ancak o gün belli oluyor. Biz de o genelgeyi bekledik. O genelge 41.828 lira 42 kuruş olarak belirledi kıdem tazminatı tavanını, en yüksek alınabilecek miktarı. Dolayısıyla bir işçinin brüt ücreti 60 bin lira da olsa, 50 bin lira da olsa alabileceği en yüksek kıdem tazminatı miktarı yıl bazında 41.828 lira 42 kuruş. Ne zaman artacak? Tekrar Ocak ayına bakacağız. Ocak ayında çünkü tekrar memur maaş zammı gündeme gelecek. O zaman şuna bakılır kıdem tazminat tavanı hesaplanırken en yüksek dereceli devlet memuru. Bu eskiden Başbakanlık müsteşarıydı. Şimdi Cumhurbaşkanlığı İdari Hizmetler Başkanı yanılmıyorsam o esas alınıyor. Onun en az minimum alacağı ikramiye tutarı kadar, bir yıllık tutarı kadar olan kısım kıdem tazminatı tavanı olarak güncelleniyor. Dolayısıyla bir daha gelecek yıl yani 2025 Ocak ayında bu tutar, bu rakam güncellenmiş olacak.
O zaman siz zaten 42 bin liraya yakın bir şey çıkar demiştiniz hakikaten.
Evet.
41.828 dediniz değil mi hocam, yanlış duymadıysam?
828 lira.
28.
Evet, evet, doğru.
41.828 lira oldu kıdem tazminatında tavan tutar. Sezai Bey'in sorusuyla birlikte bunu duyurmuş olalım. Aynur Hanım'ın sorusu, Aynur Yüksel. Ev hizmetlerinde çalıştırdığımız bayan için kıdem tazminatı ve ihbar tazminatı ödeyecek miyiz diye soruyor.
Evet, bu bazen ev sahibiyle çalışan arasında çok ciddi ihtilaflara neden olabilecek bir durum ve çok sıkça da soruluyor. İyi ki de bugün gelmiş, bunu da yanıtlayalım. Bir defa ev hizmetlerinde çalışanlar iş kanununa tabi değiller. Onun altını çizelim. Borçlar Kanunu çerçevesinde değerlendirilirler. Fakat bu şu demek değildir. Sigortası yapılmayacak. Hayır, Borçlar Kanunu'na tabi olsalar bile ev hizmetlerinde çalışanlar için sigortalılık yapılmalıdır, zorunludur. 9 gün ve altında çalışan, ay içerisinde çalışanlar için SGK aslında güzel bir uygulama getirdi. Ve sadece iş kazası ve meslek hastalıkları sigorta primini gün bazında ödeyerek, ki o da yaklaşık gün bazında 13-14 lira benel, bunu ödeyerek bu yükümlülükten kurtuluyorsunuz. Ama 10 gün ve üzerinde çalışılıyorsa o zaman tam sigorta kolları için hem kısa vadeli hem de uzun vadeli sigorta kolları için bu kişilerin sigortasını yapacaksınız. Bir defa bunu bir önden söylemiş olalım. Önemli çünkü birçok vatandaşımız bunu yapmıyor ve sonrasında da ciddi risklerle karşı karşıya kalabiliyorlar.
Diğer yandan kıdem tazminatı ödemesi söz konusu değil bu çalışanlar için. Çünkü biraz önce de söyledim, borçlar kanununa tabiler, İş hukukunda, iş kanununa tabi olmadıkları için kıdem tazminatı dahil pek çok haktan da yararlanamıyorlar. Ne var ki yine borçlar kanununda bu ihbar süreleri düzenlenmiş. Yani kıdem tazminatı ödenmiyor ama ihbar öneli, yani bildirimi yapmak zorundalar. Bir yıla kadar olanlar için 2 hafta, bir yılla 5 yıl arasında çalışması olanlar için 4 hafta, 5 yıldan fazla çalışması olanlar için 6 hafta önceden bildirimde bulunmak gerekiyor. Ya da işveren, ev sahibi bu bildirime gerek duymaksızın bu sürelerin ücretini peşin ödeyerek hizmet akdini sonlandırabilir. Yani onlar için de aslında bir ihbar tazminatı bulunmakta.
Evet, ilginçmiş hocam. Yani kıdem ödenmek durumunda değil ama ihbar tazminatı ödeniyor. Yani borçlar kanununa tabi olduğu için.
Evet, evet.
Bunu da yanıtlamış olduk.
Tabi oldukları için.
Merak edilen de bir konu. Çok kısa vaktimiz kaldı. Belki bir cümleyle yanıt verirseniz. Hüseyin Utku gençlere yönelik sağlık sigortası prim affı olacak mı diye sormuş.
Peki. Böyle bir şey gündemde değil ama zaten şunu söyleyelim, bir muafiyet var. Özellikle orta öğretimde 20 yaşını tamamlamamışsa, yüksek öğrenimde 25 yaşını tamamlamamışsa okulu bitirdiği tarihten itibaren 2 yıl boyunca devlet bu durumda olanlara bir muafiyet getirdi ve genel sağlık sigortası primi ödemesine gerek kalmıyor. Ama bunun dışında biriken borçlar için şu an için herhangi bir af söz konusu değil.
Peki, önümüzdeki hafta devam etmek üzere çok teşekkür ediyoruz. NTV'ye Sorun Çalışma Hayatı'nda Profesör Doktor Cem Kılıç, TOBB öğretim üyesi, sizlerden gelen soruları yanıtladı efendim. Bize her zaman sorularınızı ntvsorun@ntv.com.tr adresinden iletebilirsiniz. Şimdilik hoşçakalın.